Merhaba arkadaşlar, Biyorum YouTube kanalına hoş geldiniz. Bir soru biyorum serimize devam ediyoruz. Bitkide arkadaşlar çiçeğin yapısıyla ilgili bir soru var. Bir bakalım. Önce çiçeğin yapısını şöyle bir inceleyelim bakalım şöyle. Bakın burası çiçek sapı, çiçeğin sap kısmı. Burası çiçek tablası. Bunun üzerinde arkadaşlar yapılar bulunuyor. O yüzden tabla deniyor buna yani. Bakın şurası arkadaşlar çanak yaprak, yeşildir ve fotosentez yapar. Şu da arkadaşlar nedir? Renkli, kokulu falan olan taç yapraktır değil mi? Böcekleri falan çekmeye yarıyor. Bakın şu nedir arkadaşlar? Dişi organ. Dişi organ 3 kısımda inceleniyor. Burası nedir arkadaşlar? Dişi organın tepecik kısmı. Buraya biz ne diyoruz? Stigma diyoruz. Tepecik kısmı. Burası stilus dediğimiz dişicik borusu. Burası zaten nedir arkadaşlar? Ovaryum dediğimiz yumurtalık. Erkek organ arkadaşlar iki kısımda inceleniyor. Bakın şu erkek organ şöyle çizelim iki tane. Şuraya arkadaşlar ne diyoruz? Sapçık kısmı veya diğer adıyla filament diyoruz. Bir sene arkadaşlar şey yaptılar bunu Latince isimleriyle sordular. O yüzden onları yazdım ben de. Bu da arkadaşlar nedir? Başçık kısmıdır. Başçık. Diğer adı nedir bunun? Anter değil mi? Stigmaya tepecik diyoruz. Tepecik kısmı. Ondan sonra stilus dişicik borusu. Dişicik borusu. Ovaryum zaten yumurtalık. Yumurtalık. Şimdi arkadaşlar bu çiçek nedir? Tam çiçektir. Tam çiçek ne demek? Erselik çiçek. Tam ya da erselik çiçek. Bunda ne oluyor bakın? Dişi ve erkek organ arkadaşlar beraber bulunuyor. Aynı zamanda bu hermafrodit oluyor yani. Şimdi sorumuza bakalım. Hermafrodit bitkileri diyor tam çiçek bulunur. Bakın hermafroditteki çiçeklere bakalım. Bakın hem erkek organ var hem de dişi organ var değil mi? Dolayısıyla arkadaşlar doğrudur bu. Tam çiçek bulunuyor. Monoik bitkiler. Monoik ne demek arkadaşlar? Bakın şu çiçek üzerinde sadece erkek organ var. Yani dişi organ bulunmuyor. Bakın şu çiçek ise arkadaşlar nedir? Dişi organ var, erkek organ yok. İşte bu çiçeklere biz ne diyoruz? Eksik çiçek diyoruz. Yani buna biz ne diyoruz? Bakın şu nedir? Erkek çiçek bu. Erkek çiçek. Bu da nedir arkadaşlar? Dişi çiçektir. Eğer erkek ve dişi çiçek aynı bitki üzerinde bulunuyorsa buna monoik yani tek evcikli bitki diyoruz. Tek evcikli bitki. Ama şuraya bakın, dioik bitki dediğimiz nedir? İki evcikli bitki. İki evcikli. Nedir bu iki evcikli bitkide? Bir ağaç üzerinde sadece erkek organını taşıyan çiçekler var. Yani erkek çiçekler var. Bir ağaç üzerinde de sadece dişi çiçekler bulunuyor. Mesela bakın bu kendi kendini dölleyebilir. Buradaki polen buradaki tepeciye taşınıp tozlaşma olabilir. Bunda da bakın aynı ağaç üzerinde olduğu için değil mi? Buradaki polen buraya taşınıp kendi kendine ne yapabilir? Dölleyebilir. Ama iki evcikli bitki arkadaşlar kendi kendini dölleyemez.
Neden? Çünkü aynı ağaç üzerinde hem polen hem de yumurta üretilmiyor. Dolayısıyla sadece polen üretilen ağaç var. Buna erkek ağaç diyoruz. Bu da sadece yumurta üretilen ağaç dişi ağaçtır. Mesela bizim bölgemizde arkadaşlar kivi var değil mi? Yani ağacın erkeği dişisi var. Erkek ağaç, dişi ağaç gibi düşünebilirsiniz yani. Monoik bitkilerin diyor tüm çiçekleri meyve verir. Arkadaşlar meyveyi neresi veriyor? Ovaryum veriyor. Ovaryum meyveyi oluşturuyor. Ovaryum nerede var? Dişi organda var. O zaman demek ki bakın şu erkek çiçek var ya, bu meyve vermez. Bakın ovaryum bulunan yani dişi organ bulunanlar meyve verir. Dolayısıyla burada tüm çiçekler meyve verir diyor ya şu bitkide. Dolayısıyla bu vermez ama şu dişi organ taşıyan dişi çiçek daha doğrusu nedir? Bu meyve verir. Bu yanlış oldu tüm dediği için. Monoik bitkilerin diyor erkek ve dişi çiçeklerinin farklı dönemlerde oluşması diyor onları işlevsel olarak diyor dioik yapar. Ne demek istiyor? Yani diyor ki bitki monoik, yani polen ve yumurta aynı canlı üzerinde üretiliyor. Ama düşünün ki bu ağaç üzerinde yumurta olgunlaşmış ama polen olgunlaşmamış. Kendi kendini dölleyemiyor. Mecburen ne olacak? Başka bir ağaç üzerinden buraya polen taşınması gerekiyor. Aynen dioik'te olduğu gibi yani. Dioik bitkide ne dedik? Kendi kendini dölleyemez. Mecburen bir ağaç üzerinden, yani polen bulunan ağaç üzerinden sadece yumurta üretilen ağaca ne olması lazım? Taşınması lazım polenlerin. Bu da arkadaşlar aynı zamanda olgunlaşmadıkları için ne oluyor bu sefer? Yine ağaçlar arasında polen taşıması gerekiyor. İşlevsel olarak diyor dioik gibi olur diyor. Kendi kendini dölleyemez demek istiyor. Bu da arkadaşlar ne oldu? Doğru oldu. Cevabımız ne oldu? 1 ve 3 oldu.